Geçiş oyununa hoş geldiniz. Kadro mühendisleri olarak otuz birinci hafta maçlarıyla sizlerleyiz. Ve bu hafta iki kişiyiz. Ee, Ankara Gücü ve Giresunspor taraftarına müjdeyi vererek başlıyorum. Mali rahatsızlığı nedeniyle yok. Onun için Mert'le beraber yapıyoruz programı bu hafta. İkimiz yapacağız. Bayram öncesi Arife günü çekimi gerçekleştiriyoruz. Bayramda izlersiniz diye umuyoruz. Nasılsın Mert?
İyiyim Barış. Herkes bayram tatiline giriyor ama bizim mesai devam ediyor.
Durmak yok.
Durmak yok. Seçmeye devam. Sosyal lige devam diyoruz.
Mali durdu da biz durmadık.
Yani biz evet biz biraz bu işe gönül verdik galiba. Mali arkadaşımızı da bir an önce hızlıca aramıza dönmesini, C vitaminlerini tavsiye ediyorum.
Mali, Mali tepkilerden bitap düştü. Öyle de diyebiliriz.
Bilemiyorum ya. Giresun camiası kendisini arasını bozdu ama herhalde düzeltecektir Mali.
Nasıl geçti geçen hafta? Şimdi biz baştan söyleyeyim. Perşembe günkü iki maç oynanmadan çekiyoruz programı. Onun için sıkıntılar olabilir. Cezalı duruma düşen oyuncu olabilir bu iki maçtan. Onları maalesef kadrolarımızda görebilirsiniz. Biz bir farklılık olması durumunda öncelikle YouTube'dan ve Twitter'dan paylaşacağız bunu. Onun dışında bir de tabii bütçelerimiz eklenmediği için büyük sıkıntı çekiyoruz. Kadrolarımızı da ona göre kurduk ama yine değişiklik olursa haftanın ilk maçı da oynanmadan önce kadroları da görünce paylaşırız. Onun için Twitter ve YouTube hesabımızı takip ederseniz ve Instagram hesabımızı hem memnun oluruz hem de bu tip gelişmelerden sizi haberdar edebiliriz.
Geçen hafta mesela ben çok kelepir defans oyuncusu almıştım. Programı çekerken sadece bir milyon bütçem kalmıştı kenarda. Programı çektiğimizden sonra hemen yattık kalktık, sabah on yedi milyonla uyandım. Dolayısıyla buna kayıtsız kalamıyorsunuz. Yani kenarda on yedi milyon bırakamıyorsunuz. Aynı kadroya giremiyorsunuz. Dolayısıyla işte ben mesela Adekugbe'yi almıştım geçen hafta. Zaten asistini yaptı. Bir de onun yanına Abdülkerim Bardakçı aldım e, son anda.
Çok da iyi oynadı.
O da oldukça iyi iş yaptı. Son anda aldıklarım içinde Sabal Objenitse vardı Karagümrük'te. O golünü attı. Önerdiğimiz birçok isim çok iyi iş yaptı. Bu hafta gayet iyiydik. Geçtiğimiz hafta daha doğrusu. Bu haftaya bunu taşımayı ümit ediyoruz ama e, yine dediğim gibi yarın öbür gün bütçemiz bayağı bir artacak. Dolayısıyla eklemeler yapacağız. Bu hafta ben mesela orta saha yedeğini şu anda boş bıraktım. E, izleyiciler göremeyecekler tercihimi ama önereceğim. Alternatif oyunculardan birini muhakkak kadroya katacağım. Onları da hazırladım.
Benim de çok iyi tercihlerim vardı. Haji Wright iki gol attı. Borini'yi artık söylemiyorum. Rashica sonunda attı ama ikinciyi de atabilirdi. Diagne attı. Fena bir hafta değildi. Umarız bunu bir sonraki haftaya taşırız. Bir de şeyde olması güzel bunun tabii. Ara haftada olması güzel çünkü takımlar ister istemez ufak tefek rotasyonlar yapabiliyorlar ya da bir takım daha kolay çıktıysa bir maçtan öbür takım daha zorlanarak çıktıysa e, o performanslara etki ediyor, sürpriz sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Onun için bence iyi geçtik deyip otuz birinci hafta hafta sonu maçlarında da iyi sonuçlar elde ederiz. Sizlerle de paylaşırız diye umuyorum. Kaleyle başlayalım istersen.
Başlayalım. Önce aldıklarımı ardından da alternatiflerimi söyleyeyim. E, aldığım ilk isim İrfan Can Eğribayat. Geçtiğimiz haftada riske girerek almıştım ve daha sonra Altay'ın bir operasyon geçireceği ve sezonu kapadığı söylendi. Zaten bunu da YouTube'daki yorumlarda belirttim. Altay'ın oynamayacağını, İrfan Can'ın oynayacağını. Daha sonra da Fenerbahçe maçını izledik dün itibarıyla ve aslında Başakşehir'in öyle birkaç tane sadece basit pozisyonu vardı. Ama golü de zaten Samet Akaydın'ın hediyesiyle attılar diyebiliriz. Aslında Fenerbahçe clean sheet yapmaya bayağı yakındı. Şanssızlık oldu diyelim.
Ama Adnan Januzaj'ın da bir pozisyonu var sonda.
Ee,
O da çok fena. O da gol olabilirdi.
iki ya da üç tane pozisyon var ama zaten en kötü takım dediğimiz takımlar bile her takıma karşı en az iki üç pozisyon bulabiliyor. Yani zaten bunun oluru bu yani. Başka türlü lig farkı olması lazım pozisyona girememesi için. Bu hafta da İrfan Can Eğribayat'tan devam ediyorum ben, e, kalede. beş yirmi beş bütçesiyle. Yedek kalecim de Ümraniyespor deplasmanında gol yemesini pek de beklemediğim Beşiktaş'tan Mert Günok. Mert Günok ligimizin en e, formda kalecisi olduğu bariz olan bir isim. dört yetmiş beşte bütçesi var. Kendisini her takımda gol yiyeceğini düşünseniz bile alın derim ben. Çünkü yani çok formda ve olası penaltı kurtarma gibi ihtimalleri ve Mert Günok'un ligde olmayan, benim aslında kalecilerde çok aşırı önemsemediğim ama çok önemli bir özelliği var. Kendisinin ayağı çok düzgün.
Baş-
Asist yapma ihtimali bile olabilir yani Mert Günok'un.
Başımıza taş yağacak Mert. Özellikle ayağı iyi kalecilerden pek haz etmez. Hatta ayağı iyi kaleci diye bir kaleci çıkarsa ona çok temkinli yaklaşır.
Evet.
Ama yani ilk defa adaşı diye mi artık bilmiyorum ama artık kadronun demirbaşı oldu Mert de senin.
Yani Mert Günok'u almazsam olmuyor zaten bu bütçeyle.
Ben de aldım.
O yüzden aldım yani.
Bu maliyetiyle alınır. dört yetmiş beş.
Bu arada sana sözü vermeden Barış, e, aradan çıkarayım, unutuyorum çünkü. Ertaç Özbir Adana Demirspor Kayserispor maçında ve Ferhat Kaplan Giresun Başakşehir maçında da bunlar da iki tane alternatif olarak dursun. İrfan Can ve Mert'e güvenmeyen varsa bunlardan birini de tercih edebilir.
Beni bekleseydin bir tanesini söylemene gerek kalmayacaktı. İlk kaleci tercihim Ferhat Kaplan Giresunspor'dan. Giresunspor'un kazanacağını düşünüyorum. Ferhat da bence çok saygıdeğer bir kaleci. Aldı kaleyi, yani tebrik etmek lazım. Başakşehir'le oynayacaklar. Başakşehir iyi bir maç çıkarmadı Fenerbahçe karşısında. Ve bu maça da öyle böyle bir eksik, ben bu kadar cezalı oyuncu bir arada görmedim. Lucas Biglia ile Mahmut Tekdemir sarı kart cezalısı. Orta sahadaki ikili gidiyor. Ömer Ali Şahiner sağ bek cezalı. Ahmet Tuğba stoper cezalı. Kırmızı kart cezalısı bunlarda. Serdar Gürler sakat. Okaka zaten bayağıdır yok. Onun için e, burada Giresunspor'un ciddi bir şansı olabileceğini düşünüyorum. Ferhat Kaplan'ı aldım. Yedek kaleci tercihim de benim de Mert. Ümraniyespor'dan gol bekliyorum aslında ama daha iyi bir tercih de bulamadım. Fenerbahçe savunması çok kötü. Yani İrfan Can alınabilir ama yani o Samet falan hiç güven vermiyor. İstanbulspor'da da, gerçi İstanbulspor'da bayağı cezalı var. Sarı kart cezalarını çektik demiş Fatih Tekke Cezaları bu maçta çekmeye çalıştık, oyunculara söyledim demiş. Öyle de bir durum var. O açıdan mantıklı olabilir ama Fenerbahçe her maç bir şekilde gol yemeyi, hatta geri düşüp geri gelmeyi başarıyor. Onun için güvenemedim. Ben Ferhat Kaplan'la Mert Günok tercih ettim. Savunma tercihlerinde sözü sana bırakıyorum. Ortak tercihlerimiz olduğunu düşünüyorum. Bütçe dostu tercihlerim olacak benim.
Evet, bu dostu tercihlerimizi bu hafta yine önden sıralamak zorundayız ama bunlara alternatifler hazırladık tabii ki. Samuel Adekugbe ile başlayayım. Kendisi geçtiğimiz hafta Galatasaray'ın bence en iyi oyuncusuydu. Çapına göre söyleyeyim bunu. Yani tabii ki Mertens de çok iyi oynadı. Ama Adekugbe geldiğinden beri en iyi maçını çıkardı ki zaten o da üç dört maç anca oynayabildi. Yani ona da biraz zaman vermek gerekiyordu.
Bir de psikolojisi kolay bir psikoloji değil. Deprem atlattı, arkadaşlarını kaybetti. Gelip burada hiçbir şey yokmuş gibi top oynamaya, Galatasaray gibi tıkır tıkır işleyen bir düzene ayak uydurması da kolay değil. Bir de kariyerinde ilk defa büyük bir takımda oynuyor. O da kolay değil.
Aynen öyle. İşi çok zordu ama bek dediğin oyuncu biraz atlet olmalı zaten. Bizde de Galatasaray'da da en atlet bek sol taraf için Adekugbe. Dolayısıyla bu haftada devam edeceğini düşünüyorum kendisinin. Karagümrük tabii gol atma ihtimali olan bir takım. Ligin en golcü takımlarından birisi. Bunu bir yana koyarak konuşmak lazım. Ama ben yine de Adekugbe'yi fiyattan dolayı, bütçeden dolayı tercih ettim. Adana Demirspor'da geçtiğimiz hafta sarı kart cezalısı olan e, stoper Semih Güler bu hafta on bire dönecektir diye düşünüyorum. Kendisini iki yetmiş beş bütçeyle aldım.
Herkesi arttırmışlar. Mesela bizim Baran Aksaka'yı altı buçuk yapmışlar. altı yetmiş beş mi, altı buçuk mu? Hamza Akman beş buçuk mu, beş yetmiş beş mi? Onları bile arttırmışlar. Semih Güler'i sağ olsunlar arttırmadılar. Herhalde alacak oyuncu da bulabilelim diye.
Evet, e, Semih Güler gerçekten iyi bir alternatif bu bağlamda. Tabii ki burada Kevin Rodriguez'e falan da gidebilir kullanıcılar ama bütçe dostu olması açısından paranız yoksa da Semih Güler'e gidebilirsiniz. Giresunspor'dan yine hem oynaması banko olan hem de bütçe dostu olan Hayrullah Bilazer kardeşim.
Tahmin edeyim mi? Tahmin edeyim mi?
Evet.
Hayrullah Bilazer.
Evet, Hayrullah Bilazer'i aldım. Kendisine bu hafta güvenmek istiyorum. Kaleci tarafında Ferhat Kaplan'a gitmediğim için defans tarafında bir tane Giresun'a yer vermek istedim. Onu da çıkaracağımı hiç düşünmüyorum. Öyle söyleyeyim. Ve yedek tercihimde en güvendiğim tercihim. Geçtiğimiz haftada beni yanıltmayan sağ olsun. Hücumda fark yaratan bir defans oyuncusu Abdülkerim Bardakçı. Kendisinden yine bir gol bekliyorum bu hafta. Seriye bağlayabilir diyorum ve alternatif birkaç isim daha önereyim. Beşiktaş'tan Masuaku ve Onur Bulut bütçeniz varsa özellikle Masuaku, çünkü artık bonservisi alındı. Beşiktaş'ın oyuncusu. Semih yerine Kevin Rodriguez ya da her ikisini tercih edebilirsiniz. Ferdi ve Szalai de Fenerbahçe'den tercih edilebilecek isimler. Ve sürpriz bir önerim de var. Hani fark yaratmak abi, Aldığınız oyuncular hep işte benzer falan diye düşünenler olursa da Kasımpaşa'dan Fabiano'yu da sürpriz tercih olarak Konyaspor karşısında aldım.
Fabiano asist yapmıştı Adana Demirspor maçında. Akintola'ya hatırlıyorsundur. Çok güzel bir asist.
Yani, yani negatif bir asistten bahsediyorsun tabii ama bu hafta da belki kendi takımı için bir asist yapar.
Ben de sayayım. Yani zaten sen saydın. Çok bir kalmadı. Ben de Emrecan Uzunhan var. Uygun maliyetiyle seversiniz. Sen de Mali sever. Ama onu Abdülkerim'le değiştiririm bütçe gelince diye düşünüyorum. İkinci tercihim Adana Demirspor'dan Semih Güler. Semih Güler'i takip etmesi de çok keyifli. Hani aldığın oyuncuyu maçta takip etmek. Çünkü saçı çok orijinal bir renkte olduğu için duran toplarda falan rahatlıkla takip edebiliyorum. O da güzel. Hayrullah Bilazer de banko oyuncusu Giresunspor'un. Giresunspor'un bu hafta bir sıfır bir kez daha kazanıp düşme hattından kurtulabileceğini düşünüyorum. Yedeğe işte tilki rozeti nedeniyle en güvenilir tercihlerimden biri Adekugbe'yi yedeğe koydum. Ee, savunma tercihlerim de bu şekilde deyip orta saha için sözü sana bırakayım.
Orta sahada yedeği boş bıraktım. Çünkü bütçem yetmedi. Bunun için de alternatifleri de üstüne basa basa söylemem gerekecek. Ama ben seçtiklerimle başlayayım. Galatasaray'da rolünde bir farklılık oluşan, yani bu Okan Buruk'un doğal bir seçim midir yoksa Kerem'in, Kerem Aktürkoğlu'nun evrilmesi midir bilmiyorum ama biraz daha e, sol kanat playmaker tarzı bir oyuncuya dönüştü ve aynı zamanda duran topların başına geçmeye başladı. Gerek kornerlerde gerek frikiklerde artık top ona bırakılıyor gibi bir durum oluşmaya başladı. Oliveira'dan aldı sanki bu durumu. E bu da tabii Kerem Aktürkoğlu'nun değerini bir kat arttıran bir e, durum. Dolayısıyla Kerem Aktürkoğlu'nu almakta artık eskiye nazaran biraz daha güvencim fazla. Geçtiğimiz hafta iki asist yaptı. Bu hafta da gol veya asiste katkı sunmasını bekliyorum. Kerem'i aldım. E, Karagümrük karşısında zaten Galatasaray'ın çok gol bulacağını düşünüyorum. Gol de yiyebileceğini de düşünüyorum ama ona rağmen Galatasaray defanslar da aldım. Younes Belhanda'yı aldım bu hafta. Çünkü Adana Demirspor'da çok fazla eksik var. En temelde Badou Ndiaye yok ki Adana Demirspor'un da aslında en önemli oyuncusu olarak çok net söyleyebiliriz bence. E, onun olmaması tabii nasıl etkileyecek Adana Demirspor'u bilmiyoruz ama rakibi de Kayserispor'da iyi durumda olmadığı kesin olan bir takım.
Bu konuda sana katılıyorum.
Evet. Son birkaç haftadır gerçekten kötüler. Adana Demirspor'da da penaltı kullanma ihtimali olan iki oyuncudan birisi Belhanda. Onu da tercih etmek istedim. Bir diğer ismim Fernando. Antalyaspor'dan frikiklerin, duran topların başına gelen bir isim. Kendisi ceza sahası civarında uzaktan şutlarla da fazlasıyla kaleyi yokluyor. Bu hafta da ben tercih etmek istedim. Geçtiğimiz hafta frikikten İstanbulspor'a güzel bir gol atmıştı. Bu hafta da devam edebilir. beş yetmiş beş oldukça uygun bir fiyat olarak söyleyebiliriz. Beşiktaş'tan Nathan Redmond'u aldım son olarak. Redmond'un son dönemde artan bir form grafiği var. E, Cenk'in de yokluğunda yine sol tarafta başlayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki alternatiflerimi de önereyim bir yandan. Raşit Ghezzal tabii ki bütçe zorlayan bir oyuncu.
Ama o da yavaş yavaş forma girmeye başladı. Rachid Ghezzal da çok iyi bir tercih olacaktır. Galatasaray'da sarı kart sınırında oyuncular var. Onları da yeri gelmişken söyleyeyim Barış, biraz uzun tutacağım ama Kerem, Icardi, Boey ve Oliveira.
Yok.
Dolayısıyla bu oyuncular eğer Galatasaray skoru erken alırsa eline, yani iki sıfır üç sıfır yaparsa Galatasaray bu oyuncuları çıkartabilir Okan Buruk. Dolayısıyla Kerem'de böyle bir risk var. Icardi'de böyle bir risk olacak oynarsa. Boey ve Oliveira'ya da dikkat edin derim. O açıdan da Mertens'i ben önereceğim. Çünkü Mertens'in böyle bir durumu yok ve bir sonraki maçta bir hafta sonra, yani doksan dakika oynayabilir bu maçta. E, Mertens'i öneriyorum. Joao Pedro ve Arda Güler Fenerbahçe'de önereceklerim. Bunlardan birini de alma ihtimalim yüksek. Normalde Joao Pedro'yu hayatta almazdım ama e, son maçta iki tane gol attı. Artık Jesus'un onu oynatmasında bir engel kalmadığını düşünüyorum. Ve fark yaratabilecek bir tane isim söyleyeceğim. O da oynarsa eğer fark yaratabilir. Yusuf Sarı Adana Demirspor'dan Kayseri'ye karşı.
Yusuf Sarı'yı ben de çok beğeniyorum. Yani oyuncu olarak değil de fantezi futbolda katkı vermeye çok müsait bir oyuncu. Yani çok top eziyor ama çok dikine oynadığı için asist gol çok yapabiliyor. Ben de sayayım. Orta sahada ilk tercihim Borja Sainz Giresunspor'dan. Giresunspor'a bayağı yüklendim bu hafta. Güveniyorum. İkinci tercihim Emre Akbaba. Son maç forvet oynadı. Şimdi Badou Ndiaye de yokken mecburen orta sahada bir kişi eksilecek. Belhanda'yı çekecektir. Yani ikisi de oynayacak bence. Emre Akbaba'yı biraz daha gole yakın buluyorum. Üçüncü tercihim Beşiktaş'tan Nathan Redmond. Onun da etkili olabileceğini düşünüyorum. Dördüncü tercihim ve takım kaptanım Dries Mertens. Ben Mertens'in asistini çok beğendim son maç. Çok pahalı, maliyeti çok fazla ama bilmiyorum gol atabileceğini, gol son maçta attı ama bu maçta gol atabileceğini, katkı yapabileceğini düşünüyorum.
Çok iyi.
Bir de Fenerbahçe maçından hatırlıyorsan Karagümrük'ün ben duran top savunmasını pek beğenmedim. Sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Üstüne bir de as iki kalecisi olmayacak muhtemelen. Viviano zaten cezalı. Batuhan da yani fena gitmiyordu. Ama Batuhan da sakatlığı var. Muhtemelen genç bir kaleciyle çıkacaklar. Zor bir maç olacaktır. Yani gollü bir maç bekliyorum. Galatasaray yani son Alanya maçı gibi olabilir. üç iki, dört iki, üç bir, dört bir öyle bir şeyler olabilir. Ee, aldım Galatasaray'dan savunma oyuncusu ama Karagümrük'te Şukurov da yok. O da orta sahada bir zayıflık yaratacaktır. Galatasaray farklı gollü bir maçta kazanabilir. Gol de yiyebilir. Aldım savunma oyuncusu ama yine de etkili olacaktır e, diyeyim Galatasaray. Yedek orta saha ben de alamadım. Joao Pedro benim de aklımda. Ama bir yandan çok da yüklenecekler. Şimdi bir maç oynadı diye de o kadar para gömmeli miyim? Ondan da emin değilim. Bütçe gelince düşüneceğim orayı. Farklı tercihler de yapılabilir deyip hücum hattı için sana sözü bırakayım. Şunu söyleyeyim. Hiç beğendiğim bir oyuncu değil biliyorsun. Galatasaray'a gelmediği için de çok memnunum ama bir kıpırdanma var son haftalarda. Ee, İrfan Can sürpriz denenebilir bence. Sürp- ne kadar sürpriz olur bilmiyorum ama Joao Pedro'yu almaktansa İrfan Can'ı almayı tercih edebilirim.
Ben Joao Pedro'ya giderdim eğer birini alacak olsaydım. Tabii Arda Güler'i de burada unutmamak lazım diyerek forvete geçeyim ben. Şimdi benim tercih ettiğim forvetlerin dışında çok istediğim ve alamadığım forvetler de var. Gerçekten Süper Lig, e, forvet besleyen bir lig olduğunu her sene kanıtlıyor adeta.
Ben işte seninle farklı düşünüyorum. Bence savunmalar çok kötü olduğu için forvetler iyi gözüküyor.
diyorum ben. Ama haklısın, sonuç oraya geliyor. Forvet seçmek
Ben forvetlerin iyi olduğunu söylemiyorum. Süper Lig'in forvet geliştirdiğini söylüyorum sadece.
İstatistik olarak evet.
Ben başlayayım. Geçen hafta da aldığım ve gayet iki golle bizi mutlu eden Haji Wright'ı bu maçta da tercih etmek istedim ben. Hem penaltının başına geçti. O bağlamda da iyi oldu. Fernando'ya kaptırır mı diye düşünüyorduk ama penaltıyı Haji Wright kullandı. O açıdan da bence oldukça iyi bir tercih olur. Şerif Ndiaye'yi aldım. E, son birkaç haftadır alıyorum kendisini. E, gayet de memnunum. Her aldığımda da iş yapıyor. Göztepe'de oynarken de hatırlarsan tercih ederdim hep Şerif Ndiaye'yi. Yine tercih ettim. Kaptanım Enner Valencia. Geçtiğimiz hafta kaptan tarafında ikinci kaptanım devreye girecek muhtemelen. İkinci kaptanım Borini'ydi geçtiğimiz hafta ve iki gol attı. Fakat Enner Valencia ne gol ne asist yaptı. Forvet'te en kötü oyuncu olarak gözüküyor bende. Dolayısıyla o değişecek. Ama bu hafta artık Enner Valencia'nın gerek penaltı olsun gerekse bazen çok zor goller attığını biliyoruz. O yüzden Enner Valencia'nın bu maçı boş geçeceğini hiç zannetmiyorum. Hazır David Jensen de İstanbulspor'un kalecisi e, oynamayacakken ki zaten oynasa da çok öyle ahım şahım bir kaleci değil. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın bu hafta çok gol atacağını düşünüyorum. Enner Valencia kaptanım. Yedekte de Vincent Aboubakar var. Icardi'yi ne alacak yerim kaldı ne param kaldı ve de Icardi'de ufak bir sakatlık durumu var. Ayrıca sarı kart e, sınırında olmasıyla birlikte ufak bir risk barındırıyor ama onu da çok almak istiyorum. Yani keşke dörtlü forvet olsaydı da dört tane forvete Icardi'yi de ekleyebilseydim. Belki kafam eserse ekleyebilirim ama şimdilik almadım. Yani en azından görmeyecek e, izleyenler. Alternatif önerim Icardi, Kasımpaşa'dan Mamadou Fall ve fark yaratabileceğini düşündüğüm bir isim eğer alınırsa belki bir ihtimal Bay için Başakşehir karşısında iş yapabileceğini düşünüyorum.
Ben de sayayım. Riyad Bajic'i aldım ben öncelikle. İkinci tercihim, ya ben Bajic'in gol atabileceğini düşünüyorum. Giresun avantajlı. İkinci tercihim Mauro Icardi. Icardi'nin önemli olmadığını, oynayacağını söyledi Okan. Onun için ben aldım. Şerif Ndiaye'yi aldım üçüncü tercih olarak. Demirspor'u avantajlı gördüğümüzü söylemiştik zaten. Şerif Ndiaye de bana Göztepe'deki sorunu biraz tek santrfor oynaması gibiydi. Şimdi yanında da Emre Akbaba'yla falan oynayınca bence daha rahat ediyor. Direkt tek oynamayı çok iyi becerdiğini düşünmüyorum. Bu haliyle verimli. Yedek tercihim de işte yine Tilki rozeti nedeniyle Enner Valencia. Ee, Aboubakar'a benim de elim gitti de son haftalarda ben Aboubakar'ı çok formda görmüyorum. Gol atabilir tabii ki yani Ümraniyespor'a karşı. Cenk Tosun da yokken alternatifsiz ama bu dördünü tercih ettim. Bir de tabii maliyeti çok fazla. Onun için böyle bir tercihte bulundum. Teknik direktör tercihim de ikimizin de çok sevdiği, Trabzon'un yetiştirdiği ünlü düşünürlerden Şenol Güneş.
Ben deplasman olduğu için benim de elim gitti ama hiç değiştirmeyeyim dedim ya. Aldım dedim Okan Buruk'u hiç değiştirmeyeyim. Ben de Okan Buruk kaldı.
Galatasaray'ın galibiyeti alacağını düşünüyorum. Bir puan cepte olsun. Bakarsın Ümraniyespor bir direnç gösterir. Hani Beşiktaş biraz daha az güven veriyor bana Galatasaray oranla. Ama dediğim gibi ben de iki puan bekliyorum Şenol Güneş'te ama Okan Buruk eğer denk getirirse Galatasaray, Karagümrük'ü yani böyle beş bir gibi falan bir skorla biterse ben o zaman beş puan almadığımıza üzülebiliriz diye düşünüyorum.
Beklemiyorum ben öyle bir şey.
E, Jorge Jesus da alternatiflerden birisi tabii. Ama yine de Fenerbahçe'ye pek güven olmaz. iki bir de yenebilir. doksan artı sekizde bir Enner Valencia penaltısıyla falan. O yüzden e, Okan Buruk bana en güvenilir tercih gibi geldi.
Ama İstanbulspor'un da zaten kadrosu dar. Bir de bütün oyuncu, kritik oyuncuların sınırdakileri cezalı duruma düşürmüşler. Konuşmadığımız maç var mı diye bakıyorum. Kasımpaşa Konya maçı var. Ben Kasımpaşa'dan alacak adam bulamadım açıkçası.
Ben önerdim ya iki tane isim.
Ee,
Fall ve Fabiano'yu isteyen alabilir yani.
biliyorum. Biliyorum Kasımpaşa'yı ben de bir adım önde görüyorum. Aslında Alanyaspor'un maçı yok. Çok kötü Alanyaspor. Öyle böyle değil yani. Hoca değişikliği olacak. Belki etkisini gösterir de bu haftayı hükmen galibiyetle geçecekler. Onun için tercih yapamadık. Adana Demirspor'u konuştuk. Konuşmadığımız maç Antalya Sivas maçında da ben Antalya'nın, sen Haji Wright'ı almışsın. Ben bu, bu hafta almadım. Hep alıyordun. Antalya'yı bir adım önde görüyorum ama Sivas için de o altla bağını koparmak için bir galibiyete daha ihtiyacı var. Deplasmanda fena oynamıyorlar ama Antalyaspor da bu ara toparladı. Bu maçı kaybederse de Sivasspor bir sonraki maçı içeride Fenerbahçe ile. O da zor bir maç. Yani Sivasspor da ilginç bir skor alabilir. Ben de Antalyaspor'dan tercih yaptım. Uygun maliyetiyle Emrecan'ı aldım ama belki çıkarırım, bilmiyorum. Deyip istiyorsan yavaş yavaş kapatalım. Bu program beğeni ve yorum istemedim program başında, unuttum. Şimdi istiyorum lütfen. Son program çok bol bol beğeni aldık. İzlenmelerimiz çok iyiydi. Bu programda izleyenlerden beğeni rica ediyoruz. Olumlu, olumsuz, yapıcı yorumlarını bekliyoruz. Deyip kapatalım istersen.
Öneri, öneri ve eleştirilerini de bekleyelim. Yani aldığımız oyunculardan beğenmedikleri olursa onları yazabilirler.
Evet.
Beğendikleri olursa ya da kendi önerileri olursa onları da yazarlarsa biz de hem e, orada bir ufak sohbet etmiş oluruz. Böylece bir iletişim de kurarız. Çok da iyi olur. Geçtiğimiz haftalarda birkaç yorum geldi. E, onlara da teşekkür ediyoruz.
Çok da faydalı oldu.
Güzel söz. Evet, güzel sözleriyle bizi de mutlu ettiler. Sağ olsunlar. Kendilerinden tekrar yorum bekleriz.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz tabii takip etmeye çalışıyoruz bütün takımları ama hepsini çok yakından takip edemiyoruz. Yani bir o şehirde yaşayan biri gibi ya da o takımın taraftarı gibi bazen gözümüzden kaçtığı olabiliyor. Ya da işte on birlerine tahminlerde bulunuyoruz ama o şekilde yorumlar gelirse biz de nasiplenir, faydalanırız deyip kapatalım. Ağzına sağlık.
Evet. Ben geçtiğimiz hafta yorum yapan iki arkadaşımızı da burada söyleyeyim istersen.
Öyle.
Teşekkür ederim onlara. Bahadır Bal, e, emeğinize sağlık demiş ve Muhammed Ali Menteşe ilk haftadan beri izliyorum, emeğinize sağlık, tavsiyelerinizi değerlendiriyorum demiş. Kendisine de buradan teşekkür etmiş olalım. Sevgili Mustafa Koç da yorum yapmış. Ona da bir an önce bizim tavsiyelerimizle kadro kurmasını öneriyorum.
Patronla beraberdik dün. Çok mutlu, bini geçtik diye yüzünde güller açıyordu. İlginç projeleri var. Takipte kalsın dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz. Mustafa Koç'un Çılgın projeleriyle karşılarında olacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Mert, ağzına sağlık.
Senin de. Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar diliyoruz Geçiş Oyunu ailesi olarak, kadro mühendisleri olarak. Bir sonraki hafta Mali ile birlikte Galatasaray Beşiktaş maçı öncesi çok güzel bir program olacağını düşünüyorum. Sizlerle birlikte olacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.